Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta otelde dehşet var oynayacağız. Doğal afetlerin otelde geçen versiyonu arkadaşlar. Bildiğiniz kadarıyla birçok doğal afetler oynamıştık. Fakat bu şimdiki otelde geçiyor. Ve şu an altımızdaki otel yıkılıyor. Evet beyler, aleykümselam, şimdiden söylemiş olayım. Oyun içerisinde yazı yazdığınız zaman dikkat edemiyorum, yazı yazamıyorum. Öyle bir ihtimal yok. Bu arada kralız paşayız, tamam mı? Yo. Gerçi arkamdaki şeyi unutmuşum. Görmemişim bir şey olmuş. Üzerinden çıkarmıyor işte böyle.
Kim?
Ben. Aa Faruk!
Heh.
Bak en sağdakine basınca hemen giriyorsun.
Neye?
Neye?
Gerçi hemen ölüyorsun. En sağdaki 0 PT diyor. Başlangıç için o.
Ha. Aa evet.
Bak.
Ha, sıfırıncıdan başlıyorsun, kaçmaya çalışıyorsun.
Çabuk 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 çabuk.
Ha doğru.
Aa, yandım.
Yeah.
İşte zeka bu.
Evet. Ben şu an yanıyorsun. Dikkatli ol. Ben şu an ikinci kata çıkıyorum bebek.
Bu ne, bacaklarım yok.
Öldüm ben.
Gerçi ikinci kat bayağı bir yanmış durumda ama benim bacaklarım koptu.
Benim bacaklarım kömür oldu.
Hala gidiyorum.
<laughs>
Ben hala gidiyorum. Sıkıntı yok. Aha üçüncü kata çıkıyorum ama hey!
Az önce bir adam gördüm. Kolu da yok, bacağı da yok.
Üçüncü katta bıraktım kendimi Faruk.
Sadece kafasıyla yürüyor.
Şimdi şöyle bir şey o zaman. Şimdi ben çıktım mesela. Dur bakayım, birinci kata çıktım diye birinci kattan başlayacak. Aynen öyle Faruk. Aynen öyle. Çatıya kadar böyle çıkmaya çalışacağız galiba.
Aynen. Ana bacaklarım yok artık.
Eyvah eyvah. Merdiven bulamıyorum işte, sıkıntı o. Çıkmaz sokağa girdim.
Kolum yok artık.
Ben nereye geldim lan böyle?
Öleceğim. Öleceğim. Aa bacaklarım kopuyor.
Bu çok basit.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Aşağı kat var oğlum burada. Hangi merdiven?
Ben çatıdayım. Şu an.
Çıktı mı lan hemen çatıya?
Evet. Dominis de burada.
Dur bak.
Artık bir bacağım yok.
Aa ben de çıktım. Ben de çıktım. Faruk puan topladıkça yukarıya çıkabiliyorsun.
Bu an nasıl toplanıyor?
Bir dakika dur.
Hay.
Benim bacağım koptu ve ölmüyorum. Ciddi misin? Ha, öldüm.
Faruk direkt çatıya çıkabiliyorsun artık. Bilgin olsun.
Ben yürüyerek çıktım işsiz gibi. Oyun bu kadar mıydı?
Ne, çatıya mı?
Evet.
E ne oldu, ben çıktım.
Yo, ben puan topladıktan sonra direkt çatıya çıktım.
2 puan harcadım boşuna.
Oyun bu kadar mıydı yani?
Gel o zaman aşağı inelim.
Hayır, ben burada kalacağım ki hayatta kalayım.
Buradan atlarım.
Bak burası da yavaş yavaş yanmaya başladı. Bu arada şu noktalara basınca da spawnlanma noktası galiba oluyor böyle. Bastık ve buradayız. Aa harbiden Batman Emir de uğraştı Faruk ha.
Ne oldu?
Yürüyerek çıktı lan, ben direkt çatıya geldim.
Bakalım burada ne varmış. Oradan kömür ocakları. Evet. Beyler burada havuz var lan. Yanıyor. Yanıyor.
Havuz yanıyor. Şunun üstüne çıkayım.
Ben şu an çatıdayım. Acaba teker teker aşağı mı düşecek? Şimdi bize demesin oyun. Aşağı inin şimdi de.
Hı.
<laughs> Aa olsun, biz de yanan otelin şu an içerisindeyiz.
Bence oyunda bir amaç yok.
Ve ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Aşağı inelim bari. Hadi gel.
Ama aşağı inersek de hemen yanıyoruz. Lan oğlum beni düşürmeye çalışıyor.
<laughs>
Ya! Fark ettim sizin ne yapmaya çalıştığınızı zaten de biraz geç kaldım. Hayır hayır hayır. Aha. Binanın altına girdim. Hey dostum, ne haber? Bodrum kata indik lan biz. Nasıl lan? Neyin kafasını yaşıyorsunuz oğlum?
Yavaş yavaş yanıyor. Fark etmediniz mi?
Yavaş yavaş sanki haritada baksana su yükseliyormuş gibi geliyor bana ama.
Su yükselmiyor, hayır. Ev aşağıdan doğru yanıyor.
Tamam zaten ilk başta öyleydi. Bak mesela üst katlar yapmıyordu. Az sonra büyük ihtimalle bu otel çökecek ve daha sonra spavlanamayacağız. Anladın?
Evet. Bu ne ya? İçimden.
Evet, su seviyesi yükseliyor abi.
Aa su. Bir baksanıza orada sol tarafta bir harita var. Aa sağ kolum ağır basmaya başladı beyler.
Berat.
Kömürden dolayı galiba.
Berat.
Hı.
Bizim müşteri giyiniyoruz.
<laughs>
Ha. Ah. Ben öldüm.
Bir dakika, bir dakika.
Şu haritaya bakıyorum özellikle ama yani
Reset çekelim mi?
sanki gerçekten durum öyleymiş gibi geldi bana ama dur.
Bekle dur. Davinis giyindi.
Tamam, ben de öldüm.
Aa oğlum o zaman buraya çıkacağız biz lan. Burada ateş yoktur. Hadi çık çık çık.
<laughs>
Eyvah eyvah. Çabuk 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 abi. Ah be.
Bak.
Beyler 2064 saniye oldu serverda. 490 tane şey yandı. Yo, yanışlar bir düşüyor bir çıkıyor. Ha 781. Yaklaşık olarak şöyle bir şey Faruk. 380, 3080, 3000 civarı bir şey yüklendi, tamam mı? Part yüklendi bu oyunda. Ve şu an 741'de. Ve merdiven ayakları kopmuş. 657. Yo düşüyor şimdi de. Acaba lag mı oluştu lan? Hayır gelmiyor. Bir kere gir. Ama gerçi ölebilirsin de. O yüzden ne kadar çok girersen o kadar point biriktirmen önemli.
Aynen. Aa, harita geldi.
Değil mi? Yani haritada... Ha? Haritada daha fazla durmak daha önemli o yüzden Faruk.
Bak direkt burayı... Aha. Oo, direkt suya çıkabiliyorum.
Su seviyesi azalıyor abi. Ben hemen çıkıyorum, başladım oyuna.
Allah Allah.
Bazı yerler kırık olsa da gidiyorum işte öyle böyle.
Evet, şu an ben de çıktım. Merdivenler duruyor en azından. Ah, bir tane merdiven düşmüş. Aa bak burada. Evet. Burada nerede merdiven?
Aha buldum.
Aa, şurada. Çıktınız mı siz?
Ben gidiyorum. Evet çıktım. Son kata doğru çıkıyorum.
Aa, burada yangın söndürücü var. Ha, yangın söndürücü değilmiş.
Şöyle.
You have survived the flood. Kaçışta sen hayatta kaldın diyor. Evet, hayatta kaldım. Spawnlanma yerine gitmiştim. Evet, şu an geldiğim gibi. Burada merdiven yok muydu lan? Burada masalar var.
Hii!
Asansör var. Hey, Faruk sen kimsin?
Faruk sen kimsin?
Faruk sen kimsin? <laughs>
Hadi ah.
2 saniyede Türkçeyi katlettim.
Buradan nereye gidiyoruz?
Abi şurada dursana bir bak.
Ah!
Bir şey göstereceğim sana, dur. Gel buraya gel. Burada dur.
Nerede? Tamam.
Şöyle. Eyvallah.
Aha, bir şeyler yükseliyor oradan. Beyler kim? Aha! Busladı beni. Hadi bakalım. Geldim ben de. <laughs> Oo.
Abi şurada dur. Şurada dur.
Buralar. Buradaki merdiven düşmüş.
Abi burada dursana. Şöyle.
Tamam, duruyorum, dur.
Hop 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 hop. Çıkmaya çalışın hadi.
Ah!
Eyvallah. Çıktık biz.
Ah! <laughs>
Şimdi burada da dur abi.
Evet.
Üst üste binecek herkes bak gel. Şöyle. Zıpla. Daviniz. Busla busla busla. Girdim.
Lan!
<laughs> Şu sağlam yere çıkayım ve mis.
Aha, ben de çıktım. Abi bu galiba söndü yalnız ha. Daha pek bir şey yokmuş gibi geliyor bana ama.
Aa!
Aha! Çıktım bebekler. Hadi be. Hadi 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 hadi.
Ana ben sudayım, hayattayım.
Aa beyler, deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor beyler.
<laughs> Ben sıfırda doğdum. Bu ne böyle?
Beyler deprem oluyor.
Ho, Berat üstlerini değiştirmiş.
Evet. Artık vakti gelmişti.
Beyler deprem oluyor. Bak deprem diyor. Earthquake. Şimdi ona geçti. Az önce bir yangın vardı. Şimdi deprem. Allah'tan çıktık yani ha.
Ben çıkamadım.
Ama oyun çok fazla sürüyor ya.
Bir dakika. Altlarda olmamız gerek.
Aa, ışık yanıyor. Baksana aşağıdakine. Işık yakıyor buraya doğru. Hey! Oğlum zıplama üstünde bak, beni sokacaksın bir yere. Hey!
Ben burada kalayım abi. Az sonra burası çökecek çünkü gibi geliyor bana. Felaket duman çıkmaya başladı.
Burada bir tane gemi var. Tekne ya da.
Hani?
Aşağıda. Ama binilmiyor. Nereden aşağı?
Aha. Abi deprem niye bekliyor hala? Earthquake over.
Tsunami.
Deprem olmadı, şu an tsunami'ye devretti galiba beyler.
Hadi be.
Yani doğal afet şimdi doğal afetlerde oğlum bence tsunami sağdan geliyor beyler gibi.
Ben en aşağıdayım, ne yapacağım?
Bana mı öyle geliyor?
Hayır.
Berat gel gel.
Kaç.
Hayatımızı buraya defnedeceğiz gel.
Dumandan dolayı pek göremiyorum ama.
Kaç, öldük, kaç. Kaç.
Beyler nereden geliyor tsunami görüyor musunuz?
Oğlum çok yüksek bu, evet.
Ha? Ha geliyor beyler, önden geliyor.
Nereden geliyor?
Sağlam kalın, sağlam kalın, sağlam kalın. Bak her an gidebiliriz.
Nereden geliyor?
Oğlum bırakın şimdi oyunu. Bak aşağı atacaklar beni.
Oha, çok yüksekte.
Beyler yaslanın, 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 yaslanın. Duvara yaslanın.
Çarptı bana.
Aa fazla büyük şey değil la, yüksek gelmiyor.
Aa!
Ama bana geldi işte.
Geliyor.
Camlardan girip diğer taraftan çıkar galiba.
Geliyor ve tek yiyorsunuz, haberiniz olsun.
Şu an alt tarafta kalanlar öldü işte, gitti.
Ben alttaydım, geziniyordum.
Hey, aa aşağı düştüm ben.
Ben ortadaydım ve ölmedim.
Ben de buradayım.
<gasps>
Sen de düşmüşsün Zenci.
Zenci.
Oğlum bunların hepsi aynı şeyi almış lan.
<laughs> Yeni anlıyor.
Hey, birileri yüzüyor tsunami'de. Hala gitmedi tsunami. Alt katta tsunami var. Gideyim göreyim onu. Evet geçti galiba. Tsunami gitti mi? Ha?
Hi guys.
Bilmem.
Faruk.
Bilmem. Ben bilmiyorum.
Gitti.
Şu an ne? Evet tsunami geçti. Evet kim beni yukarı çıkaracak diyecektim ama buradan bir çıkış noktası var. Evet. Sırada ne var? Storm. Beyler.
Ya beni aşağı attı.
Aa!
Kim attı?
Beni de aşağı attılar ya. Bak işte gittim öldüm.
Ha, rüzgar attı. Rüzgar, tamam. Tamam tamam. Kimse çarpmadı.
Rüzgar mı attı?
Evet. Hala gidiyoruz.
Aa akıntıya doğru gidiyoruz beyler. Tsunami bizi çekiyor. Wow!
Bu ne lan böyle?
Aa tsunami içinden geçtik lan. Aa geçemiyoruz. Bütün paramparça olduk. Ve the end mi? Alt kattan başlayabiliriz beyler yine gel. Aha yine başlayabiliyoruz.
<laughs>
Oo. Abi fırtına felaket. Fırtına kenara sıkı yine gittim.
Hala var.
Ulan yine gittim ya.
<laughs> Gitti bir puan boşa.
Hayatta kalan var mı? Otelde kalan var mı? Ha?
Ben hayattayım.
Berat? Faruk? Neredesiniz?
Al işte öldüm.
Ben şuradayım, puan kasıyorum.
Ben de akıntıya doğru gittim. Ve şu an
The game is finished.
çok az bir şey kaldı ha. O yüzden bence girin. Aha 8. kata giremiyorum. 6. kata da giremiyorum. Aha girdim bir yere. Hala şey lan fırtına. Allah bu sefer kaldım.
Ya bu ne?
Kımıldamazsam kaldım abi. Abi hayır gidiyorum yine git. Allah cezanı vermeye ya. Yine gittim lan.
Hayatta kalan... Aha birisi daha geldi. Oğlum bunlar beni takip ediyor. Yanlış anladılar olayı.
<laughs>
Hı. Bu ne zaman bitecek lan?
<laughs> Az sonra bitecek galiba. Çünkü pointslerimiz de kalmadı. Aa yo. 58 points'im var. Points bitene kadar ve bloklar orada bitene kadar. Aha çatıya çıktım. Evet, storm bitti beyler.
Ya bu da mı Roblox'ta satılıyor?
Fırtına bitti. Ha?
Bu da mı Roblox'ta satılıyor?
Ben onu bilmiyorum ama fırtına bitti. Şimdi ne gelecek sizce? Mesela bak bundan önceki şeyde yukarıdayken bayağı bir bina çökmüştü. Fark ettiniz mi?
Ha aynen.
Ama şimdi öyle bir şey yok. Evet. 51 points. Adam Muhammed Arda'ya bak, 309 şey Survivor yaşamış. Nasıl yaşıyor oğlum o?
309 saniye o abi.
E tamam. Biz çatır çatır öldük lan.
En üstte çıkıyor, hayatta kalıyor işte.
Saklanmıştır bir köşeye.
Oğlum nasıl bir hayatta kalmıştı? Aa, oha! Meteor mu düştü oğlum?
Ne oldu ben görmedim.
Oğlum şey iskele yıkıldı yukarıdaki.
<laughs> Ne yapıyorsunuz orada?
Yukarıdan bir şeyler yağıyor beyler. Yukarıdan meteor gibi bir şey yağıyor. Alt kat. Aha o da gitti. Nasıl bir otelmiş ya bu? Dubai. Aha oha Allah çok az bir kenarda kaldık. Çok az kaldık. Şuraya konayım da bari. Kafamın üzerine düşerse en azından aşağı düşerim. Aşağıda da çukur yok değil mi?
Ben geliyorum bir dakika.
Düşünceye bak.
Evet. Bir alt katı düşerim. Oha ortası yıkılıyor beyler. Felaket bir şekilde yıkılıyor. Aha aha aha. Beyler helikopter geldi. Çabuk gelin. Hadi be. Helikoptere giderken oyunu kaybeden çocuk.
Helikopter mi geliyor?
Ya helikopter geldi oğlum.
Ana.
Geliyorum geliyorum. Bu sefer geliyorum abi dur.
E dur en son kata ben puanımı vereyim.
Abi o ne ya? Helikopterde ölüyorum. He?
En son kata puanımı vereceğim de gidemiyoruz ki.
Az önce gittim ben ya. Bak gittim. Coins biriktirmemişsiniz çünkü.
Bende 53 puan var.
Abi no helikoptere değil. Aa at bindi. Helikoptere binince ölüyorsun lan. O nasıl oluyor onu anlamadım. Nerede helikopter? Aha burada. Aa bak helikoptere bindi ve öldü. Nasıl bir mantıktır lan bu? Bizi mi fakeliyorsunuz oğlum? Resmen trolledi bizi bu ya. Alt kattan gideceğim abi. Dur.
Oo AFK bıraktım ölmemiş.
Aha. Bana doğru iniyor bu. Oğlum aa! Oğlum bu helikopter aşağı iniyor lan. Nasıl bir helikopter oğlum bu?
Helikopter mi?
He?
Helikopter geldi oyuna.
Sen daha helikopteri görmedim deme.
Ama gidilmiyor. Ben gidemiyorum.
Helikoptere binince ölüyorsun. Merdivenine çıktım. Merdivende de öldüm.
Ben boşuna puan harcamayacağım ona. Bekliyorum böyle boş boş.
Ben abi şu an merdiven var onun ayakları. Aa, merdiveni kırıldı. Allah cezanı vermesin. İndireceğin senin helikopterin ben. Resmen gitti lan merdiven. Allah Allah. Şu çıkış neredeydi lan? Tüh, görüyor musun?
Oo bu ne? Otel motel kalmadı ki burada. Uzaktan bakınca.
Beyler burada otel kalmadığı gibi helikopterin de merdiveni kalmadı. Aa, çıkmışlar üzerine, ölmüyorlar. Allah Allah. Gerçekten çılgın bunlar. Çılgın Türkler. Dur bakayım. Ben de geliyorum. Helikoptere binebilirsek durumu çözmüş olabiliriz. Yalnız helikoptere binemezsek şayet burada kalan... Aha oha çöktü abi.
Helikopteri ben görmedim.
Aa, tuvalet buldum beyler. Ben en azından korkumdan altıma sıçmayacağım.
<laughs>
<laughs>
Hey, ışık tutuyor. Evet. Şu an 0 part kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Ve hala yıkım devam ediyor. Ben anlamıyorum yani. Bak yanan parti kalmadı. Saniye olarak her şey var. Aha gitti. <laughs> Camlar düşüyor.
Boşuna puan harcamayın abi ha.
Ben şu an şeydeyim Faruk. Oğlum bu Davinit'e söyleyin hala zenci power diyor. Hadi bakalım.
Ben boşuna puan harcamıyorum.
Hey, Allah!
AFK gibi bekliyorum.
Yo, ben de şu an yaşıyorum zaten. Şu an olan bir şey yok. Bu böyle kaldı.
Bu oyunda biraz sıkıntı var galiba.
Evet, bu oyunda gerçekten biraz sıkıntı var gibi geliyor bana da. Ve burada bölümümüzü sonlandırıyoruz mecburen. Hayatta kalanları şey yapamadık. Bitti. Hala bir şeyler düşüyor. Oha, kafamın üstüne düşüyordu lan. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ölüm, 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 ölüm. Hala bir şeylerin hayatında kalmaya çalıştık. Yani bu videoyu açıkçası arkadaşlar iki kişi falan istemişti. Onlar vasıtasıyla çektim. Otelde kalmanın yolu diye bir bölümdü. Yani kalabildiğimiz kadar kaldık. Galiba bir bug mu var anlamadım ama sıkıntılı biraz... Aha, önümde patladı. Sıkıntılı biraz mevzu var açıkçası. Helikopter geldi, merdiveni kaybetti. Bence bu otel görevlisinde de iş yok. Helikoptercide de iş yok.
<laughs>
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Üzerime meteor düştü ve bölümü sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like'ları unutmayalım. Allah'a ısmarladık.